Ağız hijyeni nedir ve nasıl sağlanır? Ağız hijyeni ağız içerisinde dil, dişler, diş etleri ve ağız içerisindeki diğer dokuların temiz ve sağlıklı kalması için yapılan temizleme işlemidir. Öncelikle düzenli bir diş fırçalama yapılması gerekiyor. Günde 2 defa sabah kahvaltıdan sonra, akşam yatmadan önce orta sertlikte bir diş fırçasıyla dişlerimizi doğru bir teknikle temizlememiz gerekiyor. Dişlerimizi fırçalarken diş fırçamızı ıslatmadan nohut büyüklüğü kadar bir diş macunu sıkabiliriz. Dişlerimizi fırçalarken dişlerimizin dış yüzeyine diş fırçasını 45 derecelik bir açıyla yerleştirip süpürme hareketiyle diş etinden dişe doğru temizleyerek ilerliyoruz. Ardından iç kısımlarda da arka kısımları fırçalarken fırçamızı yatay, ön kısımlarda dikleştirerek temizleme işlemine devam ediyoruz. Çiğneme yüzeylerini ise ileri geri hareketlerle fırçalayabiliriz. Ardından ağız hijyeninin ikinci aşaması olan arayüz temizliğine geçmemiz gerekir. Arayüz temizliğinde ise diş ipi kullanımı, dişlerimizin sıkı ve çapraşık olduğu durumlarda diş ipi kullanıyoruz. Diş ipini de 30-40 santim kadar kopartıp orta parmaklarımıza sarıyoruz ve işaret ve baş parmaklarımıza yönlendirerek kullanıyoruz. Burada dişlerimizin ara noktalarından diş ipini yerleştirip hafif diş etinin altına gelecek şekilde yerleştirdikten sonra dişlerimizi C şeklinde sararak yukarı aşağı hareketlerle temizleme işlemi yapıyoruz ve bu işlemi tüm diş aralıklarımız için tek tek sıralı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Arayüz temizliğinde ise dişlerimizin aralarındaki boşlukların daha geniş olduğu durumlarda arayüz fırçası kullanıyoruz. Arayüz fırçalarını da diş eti hizalarından yerleştirip öne arkaya hareketlerle güzelce diş aralıklarımızı temizleyerek yine sıralı bir şekilde ilerliyoruz. Ağız hijyenimizin üçüncü aşaması ise dil temizliği. Dil tarakları veya dil temizleyicileri ile dilimizi dışarıya doğru çıkartıp arkadan öne doğru süpürme hareketiyle dilimizi temizliyoruz. Bunlara ilave olarak alkolsüz ağız gargaraları ve ağız duşları da ağız hijyenine yardımcı araç olarak kullanılabilir.